Tanrı kendini gösteriyor yani ve ruhen iman, yani kutsal kitapta şöyle yazıyor. İman gözle gördüğümüze değil, görmediklerimize iman etmektir.
Yani göstermesine gerek yok, inanıyorum zaten ama bence görsem korkardım diye <laughs> düşünüyorum biraz. İsa'nın elçilerinden biri de ben dokunmadan inanmam diyordu sonuçta ve İsa gelip ellerini yani Thomas'a gösteriyordu, yani al dokun diyordu. Bence Tanrı'yı aramakla ilgili. Gerçekten bir imanlı birisi ben evet Tanrı'yı görmek istiyorum derse bence görebilir.
O zaman Tanrı gelsin aramızda dolaşsın. Bunun bir gizemi olmaz. Ve iman etmek için zaten görmek gerekmiyor bence. Yani inanç yürekte yaşanan bir şey ve görmeden de inanabiliriz. Aslında günümüzde de görebiliriz Tanrı'yı. İyiliklerde, insanların iyiliğinde, mucizelerde. Kanser olan bir adam, doktor umudunu kesin diyor ve iyileşiyor. Yani insanlar dua ediyor ve iyileşiyor. Yani bu bir mucize ve Tanrı'nın varlığının kanıtı.
Bu saçma bir düşünce. Tanrı zaten yarattığı dünyayla ve bizi yaratmasıyla kendini gösteriyor. Ve anlamamız için de akıl vermiş.
Yine bu inançsız veya inanmak istemeyen insanların bir düşüncesi. Çünkü Tanrı onlara her gün, her an kendisini gösteriyor. Fakat onlar onu tanımıyorlar. Bu yüzden onu beni gördüğünüz gibi görmek istiyorlar. Fakat bu mümkün değil.
Bugünkü sorumuz, Tanrı'ya inanmak için Tanrı'yı görmek gerekir mi? Yakın bir zamanda bir etkinlikte konuşmacıydım. Konuşmadan sonra bir öğrenci gelip bana dedi ki, ben bir ateistim. Ama eğer Tanrı bana özel olarak kendini gösterseydi ve sadece benim için gözümün önünde bir mucize yapsaydı, hemen o anda ateizmi bırakıp Tanrı'ya inanmaya başlardım. Bunun mantıklı bir karşı fikir olduğunu düşündüm. Ama öğrencinin gözlerine baktım ve dedim ki, bu söylediğin kulağa ne kadar mantıklı gelse de kutsal kitapta buna karşı güçlü bir sav var. Eski Antlaşmayı düşünün. Mısır'dan Çıkış 32. bölümde Musa'nın Sina Dağı'na çıkıp Tanrı'dan 10 buyruğu aldığı hikayeyi okuruz. İsrail halkı dağın eteklerine toplanmış beklemektedirler. Tanrı Musa'ya göründüğünde orada çok büyük mucizeler ve işaretler görülür. Sarsıntılar, alevler, dumanlar vardır. İnsanlar bunları gördüklerinde Tanrı'nın gücünden korkarlar. Peki Musa dağdan aşağı inince neyle karşılaşır sizce? İnsanlar gördüklerinden etkilenmek şöyle dursun, altın bir buzağı yapıp ona tapınmakla meşgullerdir. Yani bir başka ifadeyle mucizeler inanmayı sağlamamıştır. Aynı şekilde yeni anlaşmaya da bakabiliriz. İsa'ya en yakın 12 öğrencisinin arasındaki Yahuda'yı düşünün. 3 yılını İsa ile geçirmiştir. Onun mucizelerini, yaptığı müthiş işleri ve gücünü görmüştür. Peki bunlardan sonra Yahuda ne yapar? İsa'ya ihanet eder.
Yani bir başka ifadeyle sadece bir mucize görmeniz ona doğru bir şekilde karşılık vereceğinizi garanti etmez. Hala arkanızı dönüp isyan edebilirsiniz. Ama bir başka problem daha vardır. O öğrenciye dedim ki bu binadan çıkıp otoparka gittiğinde Tanrı'nın karşında belirdiğini ve sana çok etkileyici bir mucize gösterdiğini düşün. 400 metre yükseklikteki ufka alevli harflerle adını yazmış olsun. Bundan sonra ne olurdu? Dedi ki sanırım ona inanırdım. Evet dedim. Ama mesele şu ki Tanrı senin sadece ona inanmanı istemiyor. Bunu da kutsal yazılarda görebiliriz. Yeni Anlaşma'da Yakup mektubunda yazılanları okuyun. Cinler bile Tanrı'ya inanıyor ve titriyorlar. Şeytan bile Tanrı'ya inanıyor. Tanrı'ya inanmak esas mesele değildir. Tanrı'nın sizden istediği tek şey inanmanız değil, bununla birlikte bağlılığınız, güveniniz ve tüm yaşamınızı ona teslim etmenizdir. Öğrenci, Tanrı bu kadar çok şeyi nasıl isteyebilir diye cevap verdi. İki nedeni var dedim. Birincisi o Tanrı, seni yaratan o, kuralları koyan o. İkinci olarak Yeni Anlaşma'nın bir başka yerinde 1. Yuhanna'da şunu okuyoruz. Seviyoruz çünkü o önce bizi sevdi. Yani bir başka ifadeyle bu işi başlatan Tanrı'ydı. İsa Mesih kişisinde Tanrı kendi oğlunu, yani her şeyini verdi. Bu yüzden karşılık olarak bizden her şeyi isteyebilir. Bir sonraki soru ve cevapta görüşmek üzere. Hoşça kalın.